Evet Alişan'la Hayata Gülümse izleyicileri. Bugün Aksaray güzel ilçesi Güzelyurt'tayız. Ve yanımızda Adnan, Adnan Usta mı diyeyim, Adnan abim diyeyim?
Evet. Nasıl derseniz.
Adnan abim diyeyim. Adnan abimle birlikte bu, bu yörenin muhteşem lezzetlerinden bir tanesi gelveri tavayı yapacağız.
Teşekkür, teşekkür ederim iltifatınıza. Sağ olun. Evet.
Ustam teşekkür ediyoruz öncelikle kabul ettiğiniz için.
Allah razı olsun. Biz de teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Vallahi razı olsun.
Biz de sizleri görmekten T R T ekibi ve özellikle sizi.
Teşekkürler.
Onun için o büyük bir onur. Sağ olun, var olun.
Şimdi Adnan abi önce bir gelveri tava ismi nereden geliyor? Ondan bir başlayalım.
Gelveri buranın eski ismi. Gelveri dediğin zaman eskiler altmış yaşın üzerinde, seksen doksan yaşın üzerindekiler herkes burayı Gelveri olarak bilir.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış yedi yetmiş yılları arasında yeni çıkan isim değişikliğinde buraya Güzelyurt vermişler.
Tamam.
Güzelyurt ismi oradan geliyor. Gelveri Rumlar zamanından daha öncesine dayanan, burası Kapadokya'nın inanç merkezi olan bir yerleşim yeri. Buradaki sanat eseri Kapadokya'da hiçbir yerde yok. Sadece Mustafa Paşa'da biraz var. yüz elli dört tane kilise ve şapel var.
Maşallah.
Yeraltı şehirleri var.
Aslında gezip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Gezip görmesi, evet. Kapadokya dediğimiz zaman Kapadokya nereden başlar? Kayseri Soğanlı Vadisi'nden başlar, Ihlara'da biter. Bu bölgede Rumlar yaşamış. Rumlardan başka bir azınlık yaşamamış. Milattan sonra Aziz Gregorios'un oğlu Vasilius Kayseri'den geliyor. Buraya yerleşiyor. Aşağıda kilise camimiz var. bin dokuz yüz yirmi dörtte mübadeleden sonra kilise camiye döndürülmüş. Ecdadımız, atalarımız ve orada hala da ibadet yapılıyor, namaz kılınıyor. Ama kilise yapılırken bir tarafı da darphane yapılmış. Rumlar çok güçlüymüş burada. Hem zanaatkar hem zengin.
Peki bu yemek ta o zamanlardan beri yapılır mıymış?
O zamanlardan bu tarafa esas bu yemeğin yapılışı kuzu eti. Sadece ve sadece içerisinde birkaç sarımsak, diş sarımsak. Onu güzelce kara fırında yapılır. Kuyruk yağıyla beraber kaburga ve pirzolada o çok nefis. Ama şimdiki nesil pek onu bilmiyor, yemiyor daha doğrusu, kuyruk kokuyor diye.
Bilmiyor. O eski. Hı, maalesef.
O, onun için şimdiki size tarifimiz antrikot ve beleti dana etinden yapıyoruz.
Çok fazla malzeme yok.
Çok nefis. Yok.
Domates var, biber var, baharatlarımız var.
Evet.
Bir de sarımsağımız.
Özel sarımsağımız var. İsteyen işte biraz karabiber, şey, pul biberimiz ve tuzumuz var. Buranın yöresel bütün ürünlerimiz burasının kendi yöresel ürünlerimiz.
Hı hı, burada yetişen ürünler var.
Burada yetişir. Kekiği ve keveni çabuk.
Sen kaç yıldır yapıyorsun Adnan abi bu işi?
Ben bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu tarafı yapıyorum. Bir ara bir ara verdik. Tekrar aşağı yukarı on altı on yedi senedir tekrar bu işin içindeyiz.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Biberlerimizi bir şöyle şey edelim. Alman İçişleri Bakanı'ndan tut da yetmiş beş tane konsolos büyükelçiliği ağırlamış adam. Öyle sıradan görüp de ufak tefek görüp parabülüsler sepeti zannetmeyin.
<laughs> Çok güzel.
İstanbul, İstanbul Jest Otel'de müşterilerimiz var.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ne demek?
Biberleri doğradık.
Biberleri doğradık.
Önce biberlerimizi doğradık.
Tamam.
Domatesimizi.
Domatesimizi attık. Şimdi sarımsaklarımızı
Sarımsak.
Sarımsak onlar haşlanmış mı? Nasıl? Ne?
bu soyup
Hayır.
Niye öyle onlar?
hazırlayıp difrize atıyoruz.
Ha, okey.
Difrize attık ya, bu şimdi e, jelibonlu gibi görünüyor. Şimdi piştiği zaman bembeyaz, aynı ilk
Ama piştiği zaman aynı olur.
Tamam.
doğradığımız gibi dilini alacak.
Anladım. Biraz tuzumuz.
Şimdi biraz tuz,
Biraz tuz atıyoruz.
biraz bu pul biber.
Çok az.
Acı isteyenlere acı biber de doğruyoruz içine.
Karabibere gel. Kekik. Çok az.
Kekiğimiz hepsinden azar azar tadını kaçırmayacak şekilde azıcık.
Tamam. Adana buradan gençlere şöyle e, kırk kırk dört yıllık evli biri olarak neler tavsiye ediyorsun evlilik hayatında?
Gençlere tavsiyem. Genç, gençlere tav gençlere tavsiyem şu. Kesinlikle ve kesinlikle hoşgörü, sevgi, saygı, sadakat o eksik olmayacak.
Aynen. Sevgi, saygı hiçbir zaman
Aile arasında tabii ki kavgalar, ufak tefek e, anlaşmazlıklar olur. Bir taraf sinirlendi, baktın o köpürdü.
Bu vazgeçilmez yağımız.
Köpüğünü almak için öyle hafif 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 sen haklısın falan diyeceğim. Haklısın diyemiyorsan sırtını dönüp geçip dolaşıp geleceksin.
Biraz altına
Uzaklaşacaksın. Ondan sonra geleceksin. Kadınlar gerçekten bir çiçek gibidir. Hemen ben geldiğim zaman hayatım aşkım nasılsın derim. Bir tanem derim. Gönlünü alırım. O da bir şey demez yani. Çünkü bu bu hayat devam edecek. Öyle kızmayla, kavga etmeyle kapı dışarı gidip gitmek yok. Hakiki dana etini bonfile sırt eti.
Hı.
antrikot beleti.
Antrikottan yaparız. Başka et kullanmayız. Şu anda yağı da hayvanın kendi iç yağını kullanırız.
Heh.
Koyun yağı kullanırız. Koyun, koyun kuzudan yaptığımız zaman, kuzu etinden tava yaptığımız zaman o kuzu etinden de kuyruk yağını kullanırız.
Lezzeti veren o değil mi? Kuyruk yağı.
Yani danaya kuyruk yağı, kuzuya hayvanın e, büyük başın iç yağını kullanmayız. Kendi tavamız atır, hazır.
Tavamız hazır. Fırına vereceğiz.
Aşkım teşekkür ederim yardımların için. Bize yardımcı oldun.
Bir şey değil.
Görüyorsun. <laughs>
<laughs> Harikasınız ya. Allah bozmasın neşenizi.
Evet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağlıkla inşallah. Şimdi onu taş fırına atıyoruz.
Evet.
Evet, fırınımıza atıyoruz.
Hadi atalım bakalım.
Şimdi fırın, yanan fırınımıza bunu atacağız.
Tamam.
Kısmet olursa. Bu bu kırk beş dakika bir saat arasında çıkar.
Kaç saate pişer?
Sizi şöyle alayım. Artık bu taraf fırın tarafı bende. Onu onu evet kürekleri alalım.
Tamam, kürekle atacağız onu. Hadi bakalım.
Şöyle. Hazırlamış olduğumuz tavamızı, gelveri tavamızı evet fırına vereceğiz. Bu burada kırk beş dakikada kırk beş dakikada çıkar.
Bayağı bekledik abi. Bence pişti artık.
Evet, pişti.
Hadi çıkaralım bismillah.
Pişti. Çıkartalım. Ya Allah bismillah.
Hadi.
Bakalım. Of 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 of. Evet görüyorsunuz. Gelveri tavamız özelliği.
Malzemeler altta kaldı ha.
Malzemeler altta kaldı.
Ama nasıl yeniyor onu şimdi onun bir raconunu öğrenelim.
O şi, şimdi bu gelveri tavanın özelliği şöyle yakın çekerse görüyorsunuz, domates, biber, sarımsak altta pişiyor.
Hepsi altta.
Etine karışmıyor. Etlerimizin doğranması da daha değişik görüyorsunuz. İnce yaprak döner şeklinde ince.
Bir de mis kokuyor ki böyle bir şey.
Evet, onun için bunun özelliği, kimisi bunu çatalla falan diyor ama yok.
Yenge gel.
Bunu çatalla falan diyor ama bunun özelliği ne yapmak biliyor musun? Böyle bandıra bandıra.
Oh be.
Bandıra bandıra.
Yenge gel. Bir tane sen bandır.
Hadi buyurun. Önce siz.
Ön, önce bayanların, evet.
Önce siz. Buyurun.
Ama etini de al ya. Etini de al.
Tamam etti alacağım.
Evet.
Çok iyi ya. Eline sağlık. Adnan abi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İşte bu muhteşem tava Adnan abimin ve yengemin usta ellerinden çıktı.
Evet.
Şunu bir al.
Bu tarafa yolunuz düşerse burada bu muhteşem tavayı yemeden sakın gitmeyin. Buyurun.